Hakka suresi arkadaşlar. Konusu son saat ve ahiret. Son saatin helak edici görüntüsünü resmeder. Ahireti inkar eden ve vahye kulak vermeyen geçmiş kavimlerin helak kısaları bu surede veciz bir üslupla işleniyor. Hesap gününe konu getirilir. Ödül ve ceza hesabın doğal birer sonucu. Sure ödülü cennet olan sevincini yaşayanlarla paylaşır. O sevinçle şakıyacak. Hey millet alın işte okuyun karnemi. Kesinlikle ben hesabımla yüzleşeceğime gönülden inanmıştım. Tabii ki cezası cehennem olanların hayal kırıklığı da surede arkadaşlar işleniyor. Sonunda da şöyle sızlanacak diyor. Eyvah keşke hiçbir karne almasaydım. Ve hesabımın ne olduğunu keşke hiç bilmeseydim. Ah keşke ölüm işi tamamen bitiren mutlak bir yok oluş olmuş olsaydı. Yani öyle bir şey pişmanlık ki keşke yok olup gitseydim. Bu şeyde vardı ya müşriklerle ilgili. Ya leyteni küntü turaben. Evet. Ya leyteni küntü turabın. Yani keşke toprak olsaydım diyor. Turap biliyorsunuz toprak anlamında. Leyte keşke anlamı ifade ediyor. Evet. Benim malım bakın başıma gelen hiçbir belayı defetmedi, def etmedi. Gücüm de elimde patladı. Evet. O yüzden hep hayırlısını istemek lazım. Malın hayırlısını, gücün hayırlısını, makamın hayırlısını. Yani burada yaşayacağımız 80 yıllık maksimum. Artık yeni nesil bile o kadar yaşayacağını zannetmiyorum sporsuz hayat, düzensiz beslenme, hormonlu gıdalar, nargile, margile, sigara, migra falan derken kola, mola, chips Yani bizim dedeler, medeler 80'i falan gördülerse şimdiki nesil yani 70'lik de kesin gider diye tahmin ediyorum. Hormonlu gıdalar, düzensiz hayat, oksijensiz şehirler, stresli bir hayat falan filan bir sürü bunları koyduğumuzda 77'yi son görür. Yani onlar basamağının 7'sini son zor görür diye tahmin ediyorum. Yani yaşayacağı hadi yaşasın 80 yıl. Yani evet Sonsuz bir hayatı kenara koyduğumuz zaman gerçekten de bazı şeyleri çok fazla tamah etmeye değer mi düşünmekte belki de fayda var. Ve vahyin kaynağının peygamber değil Allah olduğunun en kesin ifadesi bu surede yer alır. Ve eğer peygamber kısman dahi söylemediğimiz sözler uydurarak bize isnat etmiş olsaydı inanılmaz çok sert bir ayettir bu onu bundan dolayı sağ elimizle şiddetle yakalar Sonra yine bundan dolayı onun şah damarını kesip başını gövdesinden ayırırdık. Bakın peygamberimiz için söylüyor bunu Kur'an. Eğer bize sözler istat ederek uydurmuş olsaydı, evet, gövdesinden ayırırdık da sizden hiç kimse buna engel olamaz. Ayete bakar mısınız? Evet. Hadisler... Hocam pardon. Sağ el vurgusunun bir anlamı var mı orada acaba? Sağ elimizle yakalar, Neden? Evet Allahu Alem. Belki de genelde gücü temsil ettiği için hocam. Gücü belki de temsil ettiği için Hani sağ sahip oldukları falan diye geçiyor bazen Kur'an'da. Belki de o sahil orada güç anlamında mecazen ifade edildiği için. O yüzden hocam şunu söylüyorum. Yani böyle bir ayet varken bir hadisi naklederken az önce makama 40 defa dedik ya. Bir hadisi naklederken 40 bin defa düşünmek lazım. Eğer Allah Resulü'nün söylemediği bir sözü Allah Resulü'ne nispetle söylüyorsak veya değil mi? Veya bu hadis ne hadisleriydi onlar? Hani e, manası Allah'tan bravo. Kutsi hadisi nasıl e, tasnif ediyorlar? Nasıl tasnif edilir kutsi hadisler? Hadis, hadis, hadis. Manası Allah'tan, lafzı peygamberden diye sanırım hocam. Bravo. Lafız Allah'tan diyor ama bu Kur'an'da kayıtlı değil. Özür dilerim. Manası Allah'tan, yani kaynak Allah'tan. Bu Kur'an'da kayıtlı değil. Lafzı peygamberden diye ayrılan kutsi hadislerle ilgili. Ee, yani bunu 400 bin defa düşünmek lazım. Haşa bunun hiç şakası yok. Mesela Kur'an'da haram olmayan bir şeyi haram kılmak. Değil mi? Şu haramdır, bu haramdır demek. Dillere ip bükmek. Yani bunlar kolay şeyler değil. O toplara hiç girmemek lazım. Evet. Tabii doğru bildiğimizi söylemek, paylaşmak ama e, dini anlamda kural koyucu olarak Allah'ın dışında gerçekten bir şeyleri haram kılmak, insanlara böyle ahkam kesmek arkadaşlar bunlar şakası olmayan şeyler. Evet. Bakın bir günah işlersiniz, bir orucu aksatırsınız, bir ne bileyim bir hata edersiniz, şeytana uydum dersiniz, Allah'tan af dilersiniz bu ayrı bir şey. Bu bireysel bir hatadır değil mi? Allah'la aranızdaki bireysel hata ayrı bir şey ama dini konularda ortak olmak, dini konularda şu helaldir, bu haramdır deyip sürekli böyle e, ahkam kesmek bu çok ciddi riskli bir şey. Yani bunu peygambere bile bu şekilde ifade eden Allah bizi var ya, <laughs> yani biz kullarına neler yapmaz diye düşünüyorum yani evet. Öyle bir ayet vardı değil mi hocam? Hani kendi heva ve heveslerinize göre şu haramdır, şu helaldir demeyin diye. Aynen öyle hocam. Ben de zaten o ayetten biraz yola çıkarak bu örneği verdim. Dillerine yük bükerek değil mi? Şu helaldir, şu haramdır evet. demeyin diye Kur'an bunları açık ve net uyarıyor bizi. Söylüyor yani Kur'an. Evet. Haşa biz tabii Allah sanki bir şeyler eksik bırakmış da hani biz onları kendi sözlerimize tamamlıyoruz gibi bir şey yapmış. Evet. Kutsi ile ilgili çok güzel bir 4-5 sayfalık bir makale vardı. Bulursam gruptan atarım onları da. Evet. Sure sözlerin zirvesi olan vahiy ile son bulur. Değil mi? tüm sözlerin zirvesi vahidir. Peki vahyin en zirve sözleri hangisidir arkadaşlar? Yani şöyle diyelim, Kur'an tüm sözlerin en zirvesidir. Kur'an ayetlerinin en zirveleri hangileridir? Allah'tan bahseden ayetler değil mi? Allah'tan bahseden ayetler. Evet. Kur'an en zirve ise o zaman Allah'tan bahsedenler de Kur'an ayetleri içerisinde Allah'ın anıldığı bahseden ayetlerde, onların en belki zirvesi değil mi? Sure sözlerin bu zirvesi vahiyle bulur dedik. Çünkü vahiy mutlak hakikattir. Bundan dolayı insan azamet sahibi. Rabbi adına da hareket etmelidir. Yani tespih etmelidir. Çok güzel. Evet. Ekran dondu. <laughs> Harika. Fatih Hocam. Buyurun hocam. Ee, biliyorum. E, Orada e, Rabbimizin sağ eliyle peygamberimizi yakalamasından bahsedilmiş. Bende de Muhammed Esed'in e, meal tefsiri vardı. O da diyor ki e, peygamberi sağ elinden yakalardık diye tercüme etmiş çeviriye. E, yani ve aynen sizin dediğiniz gibi de not düşmüş. Sağ el gücü sembolize eder yani onu diyor tüm her hareket kabiliyetinden yoksun bırakmak için diye not düşmüş. Yani peygamberin sağ elinden diye çevirmişler. Muhammed Vallahi, Esed'de. Hocam teşekkür ediyorum. Güzel bir açıklık oldu. Teşekkür Muhammed, Muhammed Esed'e de rahmet olsun. Her durumda mealini öneriyoruz biz de Muhammed Esed'in. Ekran dondu arkadaşlar. <laughs> Ve giriş yapıyorduk. Haydi bakalım. Bismillah tekrar. Yeni bir sure. Rahman Rahim Allah'ın adıyla diyelim tekrar bizde. Ah o kesin hakikatin gerçekleşmesi. Bilir misin ey muhasap? O, deh o ne dehşet gerçekleşecek? Sahi onun nasıl gerçekleşeceğini bilir misin? Tekrar aslında burada vema edrake ifadeleri geçiyor. Semut ve at insanın aklının başına devşiren o malum faciayı yalanlamışlardı. Bir yanda semut, sonuçta onlar ses duvarını çok çok aşan bir bela ile helak edildiler. Ve öte yanda at, onlar da değdiğini sesiyle çarpan dizginlenemez bir kasırgayla. Helak edildiler. Allah üzerlerine emrine amade kıldığı o kasırgayı yedi gece sekiz gündüz kesintisiz bir biçimde estirdi. Öyle ki tıpkı kökünden savrulmuş hurma kütükleri gibi o kavmin orada öylece donup kaldığını gözünde canlandırabilirsin. Şimdi onlardan geriye kalan bir kişi bile görebiliyor musun? Firavun ve ondan önce gelenler de o hayata gömülüp altı üstüne getirilen kentler de öyle oldular. Hepsi de Rablerinin elçilerine isyan etmişlerdi ve Allah günahlarıyla katlanan bir bela ile tümünü enseledi. Şüphesiz o su çığırından çıkıp tuyan ettiğinde sizi gemide taşıyan bizdik. Onu size bir ibret vesilesi kılmak için dahası işittiğini anlayan her kulak sahibinin işin özünü kavraması için de aktardık. Şimdi sur borusunu ilk kez tek bir defa üflendiğinde yeryüzü ve dağlar yerlerinden edilip ardından da tek bir seferde un ufak edildiğinde işte o zaman olması beklenen o büyük olay olup bitmiş olacak. Ve gök pelte pelte yığılmış olacak. Zira o gün tüm direncini yitirmiş olacak. Evet o dehşet anlarını ifade eden değil mi ayetler. Melekler onun enkazı başına duracak ve onların da üstünde o gün Rabbinin hükümranlık tahtını 8'e taşıyacak. Bunu bilmiyoruz. Evet. Şimdi nota bakarız. O gün yargılanmak üzere huzura çıkarılacaksınız. En gizli sırrınız bile gizli kalmayacak. Evet. Nota bir bakalım 12'ye. Evet. 8 insan idrakini aşan bir haber aynısı Allah bilir doğru. Bunlar Ali İmran... 7'de ifade edilen değil mi? Müteşabih sınıfına girer. Tıpkı üzerinde 19 vardır. E, ayeti gibi bunlar birer insan aracıdır demiş. Ali İmran 7'de ne ifade ediliyordu? İşte o hani kalplerinde erilik bulanlar onların müteşabih üzerine sarılır diye bir iki ifade var ya. Evet bunları gerçekten bilmiyoruz. Evet. Karnes'in sağ taraftan verilen kimseye gelince o sevinçle şakıyacak az önce bahsettiğimiz yer. Hey millet alın işte okuyun karnemi. Kesinlikle ben hesabımla yüzleşeceğime gönülde inanmıştım. O yüzden bence şey haberi çok güzel. Yani diyor ya e, kim dünyada bir mümin kardeşinin eğer bir kusurunu, hatasını, günahını affeder bunu örterse Allah da onun ahirette bir hatasını ya da kusurunu örter diye. O yüzden hep affedici olmakta ve kusurları ön plana çıkaran değil... Örtme insanların ayıbını kusurunu örtme ve olayları kapatma şekliyle bir tutum sergilemek her zaman için faydalı bir şey. Yani oh buldum bir kusurunu hazır bunu arıyordum zaten biri onu yapalım onu yüz yapalım şeklinde değil de varsa eğer bir kusuru etrafımızdaki insanların mümkün mertebe onları örtmekte fayda var ki ahirette biraz Allah'a yüzümüz olsun. Evet sağ taraftan alınanlara gelince ne demiştik? O kendini mesut ve bahtiyar eden bir hayatın içerisinde bulacak. Yüce bir cennette hemen yakınında amellerinin meyveleri kendilerine bugünler için geçmişte peşinen takdim ettiklerinize karşılık yiyin için afiyet olsun denilecek. Ama karnesinin sol taraftan verilen kimseye gelince sonunda o da şöyle sızlanacak. Ah ne olaydım keşke hiç karne almayaydım ve hesabımın ne olduğunu da keşke hiç bilmeseydim. Ah keşke ölüm işi tamamen bitiren mutlak bir yok oluş olsaydı. Malım başıma gelen hiçbir belayı defedemedi ve gücüm de elimde patladı. Görevli olan meleklere emredilecek. Alın onu bağlayın, sonra cehenneme yaslayın, sonra bir zincire vurun. Uzunluğu 70 arşın olan bir zincire ve sıkıca bağlayın. evet burada arşın metre gibi ölçülerle ilgili de bazı ifadeler geçiyor. Bu tamamen İlk dönem muhataplarının bilmiş oldukları ölçü birimleri olduğu için arkadaşlar. Evet. Yine burada kesretten kinaye olduğu açıktır diyor. 70 rakamı, 100 rakamı bunlar çokluktan mecazan e, kullanılabiliyor, ifade edilebiliyor arkadaşlar. Evet. Şöyle bir not düşmüş hoca. İnsan eylemleri birer zincirdir. Bu zincir ya boyuna takılan bir kolye ya da tasmadır. Bu bizim kolyelerimiz gibi değil, değil mi? İlk anda uzun zincir tutuklu hükümlü için bir lütuf gibi algılanabilse de aynı zamanda o zincirin uzunluğu ağırlığını ifade eder. Yani şöyle anlaşılabilir diyor. Her günah günahkarın boynundaki zinciri eklenmiş birer halka. Evet. 33 Çünkü o yüce Allah'a inanıp güvenmedi, yoksulu doyurmak için de bir çaba sarf etmedi. İşte bu yüzden bugün burada ne bir can dosta sahip ne de pis bir atıktan başka bir yiyeceği ki onu sadece günahkarlar yiyecek demiş. Ötesi yok gördüğünüz her şeye ben yemin ediyorum. Görmediklerinize de aslında yemin ediyorum. Hiç şüpheniz olmasın ki o mesaj şerefli bir elçinin sözüdür. Çok güzel. Ve o bir şair sözü değildir her ne kadar da azınız inanıyor. Evet. Neyse iki dakika kalmış. Bunlara girmeyeyim. Evet. Ve o bir kahin sözü de değildir. Ne kadar da azınız düşünüyor. Şimdi burada genelde bazı çeviriler ne kadar da az düşünüyorsunuz gibi de ifade edilebiliyor. Yalnız kural gereği ne kadar da az düşünüyorsunuz ya da ne kadar da azınız düşünüyor diye de çevrilebiliyor arkadaşlar. Klasik meallerden farklı olarak. Evet. O alemlerin Rabbi katından indirilmedir. Ve eğer peygamber kısman dahi olsa söylemediğimiz sözler uydurarak bize isnat etmiş olsaydı onu bundan dolayı sağ elimizde şiddetle yakalar ya da Tuğba Hanım'ın katkısı Muhammed Esed'in çevirisiyle sağ elinden yakalar sonra da yine bundan dolayı onun şah damarını kesip başını gövdesinden ayırırdık da sizden hiç kimse buna engel olamaz. Gerçek şu ki bir de adamlar utanmadan kayıt almıyorum şu an sıkıntı yok. Utanmadan bu ayeti deli getirip işte şey diyorlar. Bak hadisler de vahidir. Yani saçlarımı yolacağım. Saçlarımı yolacağım artık. E, Cemre gibi böyle tişörtünü falan yoluyor yani Cemre falan hani böyle. Ya bu ayet Allah Resulü'nün söylemiş olduğu sözlerin hadis yani e, ayet olduğunu değil Allah Resulü'nün ayet dışından bir şey konuşmadığını ifade eder. Yani Allah Resulü Kur'an'ın ayetin dışında bir şey konuşmadı. İşte Kur'an'daki dün biraz işlediğimiz şeyler. Yani işte sana soruyorlar de ki değil mi? De ki ilet söyle gibi şeyler. Gerçek şu ki bu vahiy bizler yani mutlakiler için bir uyarı ama kesinlikle biz sizden yalanlılar olduğunu çok daha iyi biliyoruz. Bir o kadar kesin olan şu ki bu durum inkarı hayat tarzı haline getirenler için derin bir pişmanlık kaynağı olacak. Zira o vahiy elbette mutlak hakikattir. Sözün özü sen azamet sahibi Rabbin adına hareket et. Evet bugünlük de dersimiz arkadaşlar bu kadar. Ne yapalım? Şeyin sonuna geldik. Dersin sonuna geldik. O kadar erken bitiyor. Ama... Bir kesin, hani ek ders yapacaktık bir de. Şu an çok müsaitim o yüzden. Tamam. Kaçırdım birkaç Öyle tane. Ders 22.41, 22.55'te buluşalım.